Galatasaray ile ilgili haberlere hoş geldiniz. Barcelona forması giyen İlkay Gündoğan'ın menajeri İlhan Gündoğan, basında yer alan Galatasaraylı yöneticilerin İlkay Gündoğan'ın transferi için kendisiyle görüştüğü yönündeki haberlerin asılsız olduğunu söyledi. İlhan Gündoğan, A A muhabirine yaptığı açıklamada, İlkay'la ilgili birkaç gündür basında yer alan haberler gerçeği yansıtmıyor. İlkay için Bayern Münih maçından önce hiçbir Galatasaraylı yönetici ile görüşmedim. Bu konuda hiçbir gelişme, görüşme ya da bize ulaşan bir şey olmadı. Bunu net bir şekilde ifade etmek istiyorum. Bu haberlerin nasıl ortaya çıktığına da ne ben ne de İlkay anlam veremiyor. İlkay, Barcelona'da mutlu ve orada başarmak istediği hedeflere odaklanmış durumda İfadelerini kullandı. Galatasaray'da devre arasında yapılacak transfer hamleleri şekilleniyor. Sözcü gazetesinin haberine göre, Ndombele ile yollar ayrılırsa Ndidi'yi kadroya katmayı hedefleyen Sarı Kırmızılılar, yerli futbolcu operasyonu da yapacak. Yönetim, ayrılmak isteyen Victor Nelsson'a gelen teklifleri değerlendirme kararı aldı. yirmi ila yirmi beş milyon euro arasında bir satış bekleyen Sarı Kırmızılılar bu parayı yerli yıldızlar için kullanmayı düşünüyor. Galatasaray stoperi Ozan Kabak, sol beki Rıdvan Yılmaz ve orta sahayı ise Salih Özcan ile güçlendirmek istiyor. Borussia Dortmund'da rotasyon oyuncusu durumuna gelen Salih Özcan bonservisiyle transfer edilecek. Satın alma opsiyonlu kiralama teklifi de masada olacak. Beşiktaş altyapısından çıkan ve Rangers'ta forma giyen Rıdvan Yılmaz'ın ise fiyatı soruldu. Türkiye'ye dönmeye sıcak bakmak Rıdvan, Şampiyonlar Ligi hedefiyle ikna edilecek. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz ve kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız.